Merhaba dostlar. Son günlerde Zafer Şahin Bey'in, gazeteci Zafer Şahin Bey'in gündeme getirdiği Barack Obama'nın sosyal medya ekibinin Türkiye'de olmasıyla birlikte gündemimize düşen bir hadise var. Psikolojik harp. Eski tabirdir bu. Yenilerin e, böyle yumuşatarak ortaya koyduğu algı operasyonları. Bugünkü konumuzda dünyada bilinen ve Türkiye'de herkesin bildiği bir takım konularda algı operasyonları, yani psikolojik harp nasıl yapılmış onları inceleyeceğiz. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu psikolojik harp. Videomuza başlamadan önce abone olmayı, beğenmeyi ve sosyal mecralarda paylaşmayı unutmamanızı rica ediyorum. Şimdi gündemimizde Zafer Şahin Bey'in ortaya attığı Barack Obama'nın sosyal medya ekibinin Türkiye'de oluşu, üç serverla Türkiye'ye gelişleri ve bunların önümüzdeki iki bin yirmi üç seçimleriyle ilgili bir takım çalışmaların içinde olduğuna dair televizyonlarda bir takım açıklamalarda bulundu. Bu konuya dan hareketle psikolojik harbi moda deyimiyle e, algı operasyonlarını ele alacağız. Bunlar hem geçmişte hem günümüzde, yakın tarihimizde, hemen çok değil birkaç sene önceki tarihlerde yaşanmış olaylardan örneklerle size bunu anlatacağım ve seçimlerimize nasıl etki ettiğini sizlere izah etmeye çalışacağım. Şimdi malum psikolojik harp öyle siyah ve beyaz gibi birbirinden ayrılamaz. Hani Gri'nin elli tonu diye bir film vardı ya, bunun belki bin beş yüz tonu var. Öyle bir şeydir ki bu psikolojik harp, maruz kalan insana anlattığın zaman yok canım olur mu öyle şey noktasına getirir insanı. Bu tarihte kısa kısa geçeceğim bunları, çok zamanınızı almadan. İlk uygulayanlardan birisi Selçuklulardır mesela. Selçuklularda Yesevi dergahının mensupları hedef olan ülkeye gider, kendi ülkemizdeki insanların dürüstlüğü, namuslu oluşu, ülkemizin ne kadar adil olduğu yönünde propaganda yapar. Yaşayışlarıyla da bunu insanlara benimsetir ve biz oraya gittiğimiz zaman duyarız. Yani halk itiraz etmedi, halk bağrını açtı falan deriz tarihte. İşte bu psikolojik harp dediğimiz bu algı operasyonları o tarihten başlamıştır. Mesela Osmanlı'da vardır.
Modacılar çok iyi bilirler. Vatka dediğimiz takım elbiselerin üstünde bulunan e, omuzları geniş gösteren hadiseyi Osmanlı ordusu keşfetmiştir ve heybetlidir Osmanlı'nın ordusu mensupları. Anlatılırken yabancı tarih kitaplarında çok heybetli olduğu, iri yarı olduğu falan şeklinde anlatılır. Halbuki normal Türk yapısı öyle çok iri yarı tiplerden oluşmaz. Evet, güçlüdür, kuvvetlidir doğanın içinde olması nedeniyle ama bu bir psikolojik harbin etkisidir. <coughs> Şimdi sinemayla bu ilk defa bu psikolojik harbin etkileri duyulmaya başladı. Amerika'da duyuldu. Amerika'da bir takım yönetmenler komünizm propagandası yapmaktan tutuklandılar. Mahkemelere çıkarıldılar. Yakın tarihte bu yüzyılın içinde oldu bunlar. Şimdi biliyorsunuz bu video bile e, saniyede belli bir kare aralığı vardır. Aslında bunlar fotoğraflardır. Saniyede şu anda benim çektiğim video mesela YouTube videosu olduğu için saniyede elli fotoğraf karesi olarak geçer önünüzden ama siz bunu hareketli görürsünüz. Beyniniz bunu tek bir hareketmiş gibi algılar. Çünkü ona göre hareket etmiştir. Sinemada da yirmi dört Avrupa sinemalarında yirmi beş karedir saniyede. İnsan beyni yirmi beş kare geçtiği zaman saniyede veya yirmi dört kare geçtiği zaman bunu hareketli olarak algılar bu fotoğrafları. Es, daha önceleri bu komünizm propagandası yapıldığı dönemlerde bunların içerisine her yirmi dört karede bir komünizm propagandası varsayılan bir görsel, bir fotoğraf konmuş. Ve bunlarla yapılmış. Bunu bir takım firmalar da reklamlarında kullanmışlardı. Merak ediyorsanız bu çok detaya girmeyeceğim, videolar uzun olmasın diye. Çünkü güncel konulara gelmek istiyorum. Merak ediyorsanız bununla ilgili çok fazla bilimsel araştırma ve olan olaylarla ilgili açıklama var internette. Girip takip edebilirsiniz. Şimdi bizim maruz kaldığımız bir tane dünya sinemasından örnek vereyim. Hatta bir tane değil, üç tane. Şimdi bu söylediğim filmleri hatırlamayanınız yoktur. Terminator yedincisi çekildi. Dizi filmleri yapıldı bu Terminator filminin. Ve bu film tam otuz sekiz yıldır gündemde dünyanın. Türkiye'de de gündemde. Peki burada ne yapılıyor? İsa, kıyamet, kurtuluş motifi. Hristiyanlığın temel teolojisi, teoloji e, kavramlarıdır bunlar. İsa, Mesih yani Mehdi, kurtuluş ve kıyamet. Şimdi Terminator'da Hatta çoğaltayım, iki tane örnek daha vereyim. Terminator var, Matrix var ve Superman var. Biliyorsunuz bu her film, her üç filmin özelliği de kıyamet kopar. Bunun kopuş şekilleri farklıdır. Birisinde makineler ele geçirmiştir insanlığı, dünyayı. Birisinde işte e, yine bilgisayar sistemini robotiklerin ele geçirmesi vardır falan. Diğerinde de dünya dışı varlıkların ele geçirmesi, yani bir kıyamet senaryosu yapılır. Dikkat edin, Amerikan filmlerinde de genelde böyledir. Burada bir kurtarıcı çıkar ortaya. Bu da Mesih, İsa'dır. Şimdi Mehdi veya Türkiye'de kullanılan tabiriyle Mehdi. Şimdi birçok kişi bana kızabilir çünkü algılara öyle yerleştirildi ki Kur'an'da Mehdi'nin geleceğine dair veya Mesih'in geleceğine dair bir tane dahi ayet yok. Zaten İslam temel inanışına ve Kur'an'a da aykırıdır. Son peygamber Hazreti Muhammed'dir. Peygamberlerin arasında rütbe düşürme falan olmadığına göre, son peygamberde olduğuna göre bir Mesih'in veya Mehdi'nin gelip herkesin onun arkasında saf tutup namaz kılacağı İslam'ın temeline aykırı bir hadisedir. Fakat yıllardır, ama yıllardır bu Mehdi inancını bizim beynimize bu filmlerle ve başka motiflerle, sadece filmlerde değil bu psikolojik harp, işlediler. Eğer merak ediyorsanız bir de bu gözle izleyin bu Terminator'ü, Matrix'i veya o Süpermenleri. Bir kurtarıcı geliyor ve o dünyayı kurtarıyor. Şimdi bu sinemada bize empoze edilenlerin bir tane örneği. Çok detaya girmiyorum. Neden girmiyorum? Çünkü amacım günümüze gelebilmek. Bu Hristiyan teolojisi bizim dünyamıza girdi bir misyonerlik faaliyeti olarak. Bunun açık yapılanı da var biliyorsunuz. Girin bir Amerikan sinemasına, Hollywood yapımına. İlgisi, ilgili, ilgisiz her yerde bir Amerikan bayrağı, kilise, papaz, rahibe görürsünüz. Zaten buna da Amerikan devleti teşvik veriyor. Şimdi bununla beraber yeniden dirilmeyi temsil ediyor bu. Ne bileyim işte beklenen Mesih veya Mehdi'yi temsil ediyor. İşte ekmek şarap ayinleri yapılıyor. Ne bileyim kefaret, günah çıkarma, bunlar sürekli bizlerin bilinç altımızda algılar oluşturmak üzere oluşturulan sistemlerdir. Ve zaman içerisinde de insan beyni altyapıya ata ata bilinçaltına bunları yerleştiriyor. Bir yerlerde söylediği zaman, söylendiği zaman mantıklı geliyor. <clears throat> İşte bunun sonucunda da FETÖ tipi yapılar çıktı biliyorsunuz. FETÖ'yü bir Mehdi olarak görüyorlar. Ve onun ağzından çıkan her kelamı da tövbe haşa Allah'ın ayetiymiş gibi kabul ediyorlar biliyorsunuz. Bunların tamamı psikolojik harple alakalıdır ve bunlara bizlerin kanmaması gerek. Bilinçaltımızı buna göre hareketlendirmemiz lazım. Peki, Sinema, T V gibi, dizi filmler gibi bunlar yapılırken başka kanallar yok mu? İşte Twitter mesela. Şimdi son bir hafta on gündür ben de bir Twitter kullanıcısıyım. Twitter'ımda sıfır takipçili, beş on takipçili, yeni açılmış hesaplar. Bunlar sürekli takibe alıyorlar. Bunlar yeni açılmışlar belli. Cumhur İttifakı taraftarıymış gibi gözüküyorlar. Bunun haricinde benim hiç takip etmediğim, takip ettiğinin birisinin de takip etmediği insanların gönderileri, özellikle bu FETÖ'cüler, e, H D P'liler, Millet İttifakı yandaşları, bunların gönderileri, muhalif gönderiler benim sayfama düşüyor. Normalde daha önceden bizim alıştığımız, bildiğimiz Twitter'da olan olay şuydu. Takip ettiğimiz kişilerin gönderileri veya onların beğendiği veya R T dediğimiz retweet ettikleri gönderiler bizim önümüze düşerdi veya yorum yaptıkları. Fakat burada öyle bir şey yok. Bizim hiçbir takipçimizin veya hiçbir arkadaşımızın bunlarla en ufak bir etkileşimi yok. Ve herkes son derece fazla bir şekilde şikayetçi bu konuda. Bir e, psikolojik harp taktiği uygulanıyor. Bunu elektronik harple birleştirerek yapmışlar. Psikolojik harp taktiği uygulanıyor. Bu tabirler size kaba geliyor olabilir ama asker kökenli olduğum için ve bu konuda da birazcık eğitim aldığım için bu konuyu biraz daha rahat gözlemleyebiliyorum. Şimdi bu sadece orada olmuyor. Bu gönderiler saçma sapan gönderiler, olmayacak gönderiler geliyor. Mesela bir Twitter hesabı açılıyor, bir başka Twitter hesabı daha açılıyor. Güya ikisi birbirine karşıymış gibi. Burada muhalif kanadın bir Twitter hesabı var. Son derece mantıklı bir şeyler söylüyor. Onun karşısında olduğu Cumhur İttifakı tarzı bir hesapta saçma sapan şeyler yapıyor. Yani çok özür diliyorum, aptal seviyesinde bir insan olsanız bu Cumhur İttifakı taraftarını yaptığı paylaşımlara, gönderilere veya yorumlara tepki gösterirsiniz. Çünkü o kadar saçma sapan bir çocuğun bile yapmayacağı gönderiler bunlar. Öyle bir algı oluşturuyorlar ki işte bu taraftaki insanlar iftira atan Cumhur İttifakı'ndaki e, pozisyonuna düşürülüyor veya kafası çalışmayan embesil hani hep diyorlardı ya koyun falan diye, cahil diye. E, halbuki o cahil diyen insanların neler yapabildiğini bütün dünya görüyor ama algılar oluşturuyorlar. Mesela anketler yayınlanıyor. Bu anketlerde çok fazla var. Yani oylar topluyorsunuz. Kemal Kılıçdaroğlu yüzde altmış oluyor. Muharrem İnce yüzde otuz sekiz alıyor. Etti yüzde doksan sekiz. <laughs> Sinan Oğan yüzde on altı ile başladı diyor. Yüzde yüzün üstüne geçti. Daha Cumhur İttifakı Recep Tayyip Erdoğan falan yok ortada.
Şimdi öyle algılara oynanıyor ki bunların hepsine, bu psikolojik harp tekniklerinin hepsine dikkat etmek lazım. Bizim seçimlerimize etki edememeleri lazım. Amerika'da Trump'ın en son seçiminde biliyorsunuz Miami'deki e, Afrika kökenli vatandaşlar, Amerikan vatandaşları öyle diyelim şimdi. <coughs> Bunlar genel itibariyle Trump'a oy verme potansiyelindeydi. Bu sosyal mecralarda yapılan paylaşımlar nedeniyle yaklaşık olarak yüzde sekiz civarında insanın sandığa gitmedi, Trump'a oy vereceği Afrika kökenli seçmenlerden yüzde sekizinin bu algılara kanarak sandığa gitmedi ve oy kullanmadığı tespit edildi. Meraklısı var ise buyursun, bilimsel araştırmaları internette var, mevcut. Bunu yapanlar da Amerikalılar, bu bilimsel araştırmaları yapanlar. Mesela WhatsApp'ta çıkıyor <laughs> ilber Ortaylı Hoca, malum hem nüktedan bir insan hem de son derece kendisini yetiştirmiş bir insan. Tabii bizim onu takdir etmemiz bile bir hadsizlik bence. Çünkü bilgi yumağı bir insan. Ona atfedilen mesela bir sürü söz paylaşılıyor. İlber Hoca'nın bir YouTube'da programını izledim. Hatta birden fazla izledim de bu konuyla ilgili bir programını izledim. Söylüyorlar bu sözler size mi ait? Yok, benim sözüm değil diyor. Gülümsüyor, bazılarına kızıyor, bazılarına ben olsaydım da bunu söylerdim diyor ama sözleri o söylememiş. Ama WhatsApp gruplarında bu sözler paylaşıyor. Olmadık sözler paylaşıyor. Şimdi <coughs> depremden de bir örnek verelim. Biliyorsunuz bu algılarda ne demişti bir sanatçı çıktı? Kendimi bu kadar sahipsiz hissetmemiştim. Devlet yok, bilmem ne yok falan. Peşine baraj patladı yalanı. Ahbap işte afat yok, ahbap var. Hatırlayın. Sonra Haluk Levent çıkıp yirmi yirmi beş gün sonra itiraf etmek zorunda kaldı ki ben yirmi yirmi beş otuz kişilik bir ekibim. Ben nasıl AFAD'la boy ölçüşebilirim? Biz AFAD'ın emrinde onun yönlendirmesiyle hareket eden bir derneğiz, basit küçük bir derneğiz demek zorunda kaldı. Ama o algıları hatırlayın. Herkes sanki ya AFAD'ın karşısında dev bir kuruluş varmış gibi ben de video yaptım ve o zaman dikkat çekmiştim. yirmi bir tane üyesi olan bir dernek nasıl böyle bir şey yapabiliyor diye. E, şimdi tefsilatına girmeyeceğim. Merak ederseniz e, videolarımda bulabilirsiniz. Böyle algılar oluşturuldu. Şimdi yakın tarihimizde iki tane örnek vereceğim ve bitireceğim videoyu, uzatmayacağım. Bir tanesi, hatırlar mısınız bu gezi olayları, meşhur gezi olayları? sekiz sivil, iki tane de polis memurunun hayatını kaybettiği, polislerimizin Allah rahmet eylesin şehit oldu. Diğerlerinin de boşu boşuna öldüğü bir gezi olayları yaşandı. Gezi olayları nasıl başladı hatırlar mısınız?
Gezi Parkı denen yerde, şimdi fotoğrafını da koyacağım. Sararmış, doğru düzgün ağaç olmayan bir park ve burada iyileştirme çalışması yapmak üzere üç tane ağacın sökülmesi için kepçe gelmiş. Ağaçlara da zarar vermemek için kepçeyle sökmek için gelmişler. Yoksa keser atarlardı. Sırrı Süreyya Önder, H D P milletvekili o dönem. Herkesin bildiği e, barış elçisi, böyle yeşilci falan çıktı, gazete manşet attı. Ne dedi? Kepçenin önüne attı kendini. Vay, ağaçların katliamına son. Hatırlayın bunlar. Bunların hepsi birer psikolojik harp. Ağaçların, ağaçların kesilmesini engelledi. İnsanlar, çevre duyarlılığı olanlar gelmeye başladı. Bu arada ne kadar marjinal sol örgüt var ise, terör örgütü de var ise P K K dahil olmak üzere, tamamı normal vatandaşların arasında oraları doldurdular. Ve büyük çatışmalar çıktı. Hala Gezi'yle övünenler var mesela muhalif camiadan hala övünenler var. Ağaçların kurtarılmaya çalışılmasından daha güzel bir şey yok. Yani bunu söylerken biz bunu biliyoruz. Yani çevreci olmayan kimse vatanını sev- sevmez. Biz bunun bilincindeyiz. Fakat buradaki amaç farklıydı. Burada milyarlarca liralık zararlar verildi. Polis araçları yakıldı, polisle çatışmaya girildi. dokuz binin üstünde polis ve sivil yaralandı. dokuz binin üstünde. Dediğimiz gibi ikisi şehit olmak üzere toplam on ölü var. Sonuç. Son fotoğraflarını koyacağım. İzleyeceksiniz. Eskisinden çok daha ağaçlandırılmış, çok daha güzel bir Gezi Parkı yapılmış. Ağaç, amaç ağaçsa ağaçları dikmişler. Peki bu kavga niyeydi? Bu merak ettim bu Sırrı Süreyya Önder'i. Ağaç dikerken fotoğraflarını aradım. Veya bir ağaç dikim etkinliğine katıldığının fotoğraflarını aradım. Veya bildiğimiz en böyle çevreci, ağaçlara duyarlı Tema Vakfı var biliyorsunuz. Tema Vakfı ile katıldığı bir organizasyon aradım. Bir tane dahi yok. Bulabilen varsa lütfen bulduğunu ve kaynağını yorumlara yazsın. Bir tane dahi bulamadım internette. Dolayısıyla hani çevreciydi, hani çevre için önüne atlamıştı? Bunun böyle olmadığını sonucuyla birlikte gördük. Çevreyle hiçbir alakası olmayan bir adam, tamamen siyasi saiklerle, tamamen algı operasyonlarıyla Çıktı bir şeyin önüne, çevreci vatandaşları sahaya davet ettiler. Bunun üzerine de araya giren sol örgütler, özellikle P K K terör örgütü, D H K P C gibi bunlar ortalığı yangın yerine çevirdiler ve Türkiye'mizi, ülkemizi milyarlarca lira zarara uğrattılar. Bunların tamamını da sosyal medyalarda algılarla yaptılar. Medya ve so- sosyal medyalarda algılarla yaptılar. İnsanlar sandı ki orada ağaç katliamı yapılıyor. Bildiğiniz kadarıyla Ekrem İmamoğlu da basına yansıdı. Televizyonlarda herkes izlemiştir. Dünyanın ağacını kesti ama biz ne bir Sırrı Süreyya Önder'i gördük orada, ne de bir başkasını gördük. Amaç ağaç değildi. Ağaç bahane edildi. Şimdi bir örnek daha veriyorum ve videomu bitiriyorum. Hatırlar mısınız? iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde oylar çalınacak, Y S K'nın önünde toplanalım, saat beşte herkes Y S K'nın Yüksek Seçim Kurulu'nun önünde olsun. Hatırlıyor musunuz bu cümleleri bilmiyorum. Ben çok iyi hatırlıyorum. Herkes oraya toplanmaya başladı. Muharrem İnce yok. Sandıklar açıldı. AK Parti Cumhur, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önde ve seçimi kazandığı da belli. Ama sosyal medyada paylaşımlar. Bu paylaşımlar hafızalarınızdadır. Meral Akşener'i bir albay rehin aldı. Hatırlayın bu sosyal medya hesaplarını. Ne bileyim işte Muharrem İnce rehin alındı. En son Muharrem İnce Fox T V'de bu Fatih Portakal ve İsmail Küçükkaya'nın programında mesaj attı adam kazandı diye. Ondan sonra hatta ona da kızdılar. Bir takım sosyal medya hesapları zorla attırılmıştır falan dedi ki ülkede karışıklık çıkarmaya çalışılıyor. Olayın öyle olmadığını bizzat Cumhuriyet Halk Partisi tarafından kendisinin Halk T V dahil olmak üzere çıkartılmadığını, meydanlarda yaptığı mitinglerin Cumhuriyet Halk Partisi tarafından engellen, ekranlarda gösterilmesinin engellendiğini, ekonomik destek sağlanmadığını, kendisini destekleyen mevcut milletvekillerinin milletvekili adayı gösterilmediğini ve bunların hepsini Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığını bizzat Muharrem İnce'nin kendisi defalarca programlarda anlattı. Ama neydi? Sandıklar çalınacak, oylar çalınacak. Bu arada sandık başına görevli bile atamamışlar birçok sandığın başına. Muharrem İnce bunu da açıkladı hatırlarsanız. Ez cümle dostlar, şimdi iki bin yirmi üç seçimlerine gidiyoruz. iki bin yirmi üç seçimleri öncesi de yine aynı minvalde şeyler var. Malum Kemal Kılıçdaroğlu'nun meşhur bir danışmanı var. Rifkin, Rifkin neydi? Michael Rubin. Şimdi bu adam Rıfkı Mesajlar atıyor. Diyor ki erdoğan diktatör, erdoğan faşist, erdoğan hırsız, erdoğan gitmeli fakat Türkiye erdoğan değildir. Mesaj atıyor bu adam. Twitter'da var. Onu da koyacağım şimdi. Eş zamanlı Konyalı olduğunu iddia eden farklı farklı hesaplar. Ben Konyalı bir çiftçiyim diye onu da koyacağım. Sadece dört tanesini aldım ama yüzlerce aynı mesaj atıldı. Herkes bir anda Konyalı çiftçi oldu. Aynı mesaj. Bir gündem oluşturuyor, bu rıfkı da oluşturuyor. Nedir bu? Hayatında kaç kere Türkiye'ye gelmiş acaba? Türkiye'de yaşamış mı? Türkiye'de ne biliyor Türkiye hakkında da? Böyle Türkiye kötü yönetiliyor, yok ne bileyim diktatör falan. Bu tür açıklamalar yapıyor. Seçimlere giderken sürekli bir güvensizlik pompalanması. Hatırlayın bunları. Bunların hepsi birer psikolojik harp. Son örneği de vereyim. Bundan bir sene önce H D P dendiği zaman tüyleri diken diken olan muhalif seçmen şu anda H D P'ye bu algı operasyonlarıyla, psikolojik harplerle alıştırıldı, ısındırıldı. Buna İyi Partililer bile dahil. Hani o milliyetçiyiz falan diyenler yok mu? Canım ne olacak diyor. Ne olacak? Yani olacağı görürsünüz. Allah korusun iki bin yirmi üçte seçimleri kaybedersek olacağı görürsünüz. O Atatürk heykellerinin birer birer yıkılıp Abdullah Öcalan heykellerinin dikildiğinde ne olduğunu görürsünüz. Saddam Hüseyin devrildiğinden sonra Irak'ın şu andaki halindeki gibi bir hale gelirsek Allah korusun ne olacağını görürsünüz. Libya'da devrildikten sonra Kaddafi şu andaki durumunu herkes tarafından emir alan emperyalistlerin emrine girmiş olan bir ülke haline gelir isek Allah korusun görürsünüz. Ee, ama bunlara fırsat vermemek için bu psikolojik harp tekniklerine çok dikkat etmemiz, herkese ve her şeye inanmamamız lazım. Kimin ne yazdığına dikkat etmemiz lazım. Ee, bunları ez cümle dostlar kafamızın bir köşesine yazıp uyanık olmak zorundayız. Özellikle seçim gecesi herkesin sakin, hangi partiye oy verirseniz verin. Kimsenin özgür iradesine müdahale edecek halimiz yok. Ama hangi partiye oy verirseniz verin, sakin, sükunetle ve uhuletle seçim sonuçlarını bekleyin ve sonuca da halkın iradesine, vatandaşın iradesine saygı gösterin diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.